Ordu yaylalarıyla mavi ile yeşilin buluştuğu Karadeniz'in incisi durumunda oldukça güzel bir şehrimizdir. İnsanları misafirperverdir, çalışkandır. Özellikle kadınları oldukça çalışkan, bağda, bahçede, her yerde kadınlarımızı görmek mümkündür. Ordu'nun tarım alanlarının büyük bir kısmında fındık yetiştiriciliği yapılmakta olup, fındığın yanında özellikle bal üretimiyle de öne çıkan bir ilimizdir. Türkiye'de en çok fındığın üretildiği, hatta dünyada üretilen fındığın 1/4'ünün üretildiği bir il durumundadır. Bal üretiminde de gene Ordu, Türkiye'de en çok bal üreten il konumundadır. Yaklaşık yılda 17 bin ton civarında bal üretimi gerçekleştirilmektedir. Ordu ilimiz fındık, kivi, bal diyarı olarak bilinmekte olup, dünyada üretilen 4 fındığın bir tanesi ilimizde üretilmektedir. Bu haliyle Türkiye'de en çok fındık üreten il durumundadır. Yıllara göre değişmekle beraber 200-250 bin ton arasında fındık üretimi söz konusudur. Aynı şekilde bal üretiminde de Türkiye'de en çok bal üreten il gene Ordu ilimizdir. Ordu ilinde yaklaşık 17 bin ton bal üretimi söz konusudur ki 600 bin civarında da kolonimiz mevcuttur. Kivi üretiminde de gene ilimiz Türkiye'de önde gelen iller arasında yer almaktadır. Ayrıca Ordu kivisi coğrafi işaret almış, kendine has aroması ile öne çıkan coğrafi işaretli kivimiz mevcuttur.
Gene Ordu 121 kilometre kıyı sahil şeridine sahip olup bu kıyı sahil şeridinde balıkçılık da ilimiz için son derece önem taşımaktadır. Gerek avcılık yönüyle gerekse yetiştiricilik ilimizde son derece önemlidir. 5750 ton kapasiteye sahip kafes balıkçılığı işletmelerimiz mevcuttur. Tabii ilimizin coğrafi yapısı, arazi şartları, fındık bahçeleri ve mera alanları düşünüldüğünde küçükbaş hayvancılıkta ilimiz için son derece önem taşımaktadır. Yaklaşık ilimizde 50 bin hektar civarında mera alanlarımız vardır. Fındık bahçelerimizin eğimli olması, bu arazilerde, bu fındık bahçelerinde yetişen otun ve meradan elde edilen otun en iyi şekilde değerlendirilmesi noktasında küçükbaş hayvancılık ilimiz için büyük önem taşımaktadır. Tabii yem bitkileri üretim alanlarının çok fazla olmaması nedeniyle büyükbaş hayvancılık ilimizde çok fazla gelişmemiştir. Ancak gene 160 bin civarında da büyükbaş hayvan varlığımız söz konusudur. Büyükbaş hayvancılık işletmelerimiz daha çok küçük aile tipi işletmeler olup orta büyüklükte işletmelerimiz de mevcuttur. 2014 yılından itibaren ilimizde serbest sistem yumurta tavukçuluğu başlatılmış olup bugün 200'ün üzerinde ilimizde serbest sistem yumurta tavukçuluğu yapan işletmelerimiz mevcuttur. Bu işletmelerimiz kurulum aşamasında fındık bahçelerinin etrafı kafes tellerle çevrilmiş ve bu fındık bahçelerinin içerisine küçük kümesler yapılmak suretiyle bu alanlarda hem üreticimizin hem fındıktan para kazanması hem de tavukçuluktan, yumurta üretiminden para kazanması sağlanmıştır. Böylece fındık üreticilerimize ilave bir gelir sağlanmıştır. Tabi zaman içerisinde 2014 yılında başlatılan bu proje her geçen gün büyümüş. 2016 yılından itibaren de organik yumurta üretimine geçilmiştir. Şu an itibariyle ilimizde organik yumurta üretimi yapan işletmelerimiz mevcuttur. Aylık 1 milyon civarında da organik yumurta üretimimiz söz konusudur. Özellikle geçtiğimiz yıl içerisinde ilimizde kadın kooperatifleri kurulmaya başlanmış olup çok sayıda 15 tane kadın kooperatifi kurulmuştur. Bu kadın kooperatifler aracılığıyla yerelde üretilen ürünlerin değerlendirilmesi ve ekonomiye kazandırılmasına çalışılmıştır. Bu kadın kooperatiflerimiz özellikle fındık bahçelerinin içerisinde bulunan ve çoğu çürümeye yüz tutmuş, kullanılmadığı için dibine dökülmek suretiyle çürüyen meyvelerimizin değerlendirilmesi ve ekonomiye kazandırılması noktasında önemli bir görev üstlenmişlerdir.
İlimizde üretilen ürünlerin, tarımsal ürünlerin büyük bir kısmını fındık oluşturmaktadır. Tabii ilimizde fındığı işleyen, mamul maddeye dönüştüren firmalarımız mevcuttur. Ancak genelde yurt dışına ihraç edilen fındık ürünü kabuklu fındık kırılmak suretiyle elde edilen ürün yurt dışına o şekilde kırılmış fındık olarak gönderilmekte. Fındık püresi olarak ihracatı yapılmakta. Bir kısım firmalarımız ise bunu fındığı işleyip çikolata sanayinde değerlendirmek suretiyle çeşitli ürünler çıkarıp bunları satışını yapmaktadır. Mamul maddeye dönüşüm oranı istenilen seviyede değildir. İlimizdeki tesislerde tabii gönül arzu ediyor ki çok daha fazla bu üretilen ürünü mamul maddeye dönüştürelim ve çok daha fazlasını kazanmış olalım. İlimiz ekonomisine çok daha fazla katkı sağlansın istiyoruz. Aynı şekilde ilimizde gene sütü peynire işleyen, süt ürünlerini üreten firmalarımızda, fabrikalarımızda mevcuttur. Özellikle hayvancılığın, büyükbaş hayvancılığın yoğun olduğu ilçelerimizde süt fabrikalarımız, peynir fabrikalarımız vardır. Burada üretilen süt bu fabrikalarımızda işlenmekte ve peynir olarak süt ürünleri üretilmek suretiyle piyasaya sunulmaktadır. Büyükşehir Belediye'mizle İl Tarım Orman Müdürlüğümüzün birlikte uyguladığı çok sayıda proje söz konusu. Gerek hayvancılık olsun, gerekse bitkisel üretim olsun, bu alanlarda çok sayıda projeyi Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hayata geçirdik. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler'in, Doktor Mehmet Hilmi Güler'in göreve gelmesiyle beraber Büyükşehir Belediyesi ile olan çalışmalarımız daha da bir ivme kazandı, arttı. Özellikle hayvancılık konusunda küçükbaş hayvancılık, manda yetiştiriciliği, kaz yetiştiriciliği, keçi yetiştiriciliği konularında birlikte projeler uyguladık. Gene bitkisel üretimle ilgili özellikle seracılığın geliştirilmesi noktasında beraber projeler uyguladık. Gene seracılık yapan üreticilerimizin ihtiyacı olan fidenin karşılanması noktasında projeler uyguladık. Ordu İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak ilimizde çalışmalarımızın ana ekseninde fındık yer almakta. Fındıkta verim ve kaliteyi artırmaya yönelik çalışmalar uygulamaktayız. Burada iki husus öne çıkmakta. Fındıkta verim ve kaliteyi artırmak için yaptığımız çalışmalar iki başlık altında topluyoruz. Bunlardan birincisi mevcut bahçelerimizde, mevcut fındık bahçelerimizde bu bahçelerin rehabilitasyonuna yönelik çalışmalar, verimi ve kaliteyi artırmaya yönelik çalışmalar.
Ki bunun içerisinde ne var? Bu bahçelerde budamanın, bakım beslemenin tekniğine uygun yapılması, zirai mücadelenin tekniğine uygun yapılması noktasında ekiplerimiz, uzman ekiplerimiz tarafından üreticilerimize her türlü destek sağlanmakta ve bizzat bu uzman personellerimizin yapmış olduğu çalışmalar sonucunda mevcut bahçelerde verim ve kalitenin artırılmasına çalışılmaktadır. Bu kapsamda şu ana kadar çeşitli kaynaklardan çok sayıda proje uygulandı ve bu uyguladığımız projeler sonucunda 100 kilogram civarında olan dekara verimimiz bu proje bahçelerinde 250-300 kilogramlara çıkarıldı. Hatta sulama yaptığımız, sulama sistemleri kurduğumuz bahçelerde de bu verim dekara 400 kilogramlar civarına çıktı. Tabii şu ana kadar 3000 civarında bu örnek uygulamaları gerçekleştirdik. 3000 civarında örnek bahçe yaptık. Uyguladığımız bu projenin devamını da 2022 yılı içerisinde uygulayacağız. Aynı şekilde bahçelerimiz çok yaşlı, fındık bahçelerimiz çok yaşlı, verimden düştü. Bu bahçelerimizde, yaşlanmış ve verimden düşmüş bahçelerimizde de yenileme çalışmalarını başlattık. Tabii fındıkla ilgili bu çalışmaları yaparken bir taraftan da fındığın yanında üreticilerimize ilave gelir sağlayacak, onların gelirini artıracak ilave çalışmalar da gerçekleştiriyoruz. Özellikle sahil kesiminde çilek yetiştiriciliği ve kivi yetiştiriciliği bizim için son derece önemli. Seracılık bizim için son derece önemli. Aynı şekilde seracılık konusunda gerek bakanlığımızdan sağladığımız kaynaklarla, gerek DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi'nden sağladığımız kaynaklarla, gerekse de Büyükşehir Belediye'mizle ortak yürüttüğümüz çalışmalarla ilimizde sera mevcudumuzu da her geçen gün artırıyoruz. Son 2 yıl içerisinde gene 500 metrekarelik ve 240 metrekarelik seralardan en az 200 tane yeni sera kurulumu gerçekleştirdik. Tabii ilimiz için özellikle Mesudiye ve Akkuş ilçelerimiz ki bizim yüksek ilçelerimiz, tarla alanlarımızın yoğun olarak bulunduğu iki ilçemiz. Bu ilçelerimizde de atıl durumda olan arazileri üretime kazandırmaya yönelik ciddi projeler uyguluyoruz. Özellikle bu noktada Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün sağlamış olduğu kaynaklarla aspir yetiştiriciliğini, yağ bitkileri üretimini artırmaya yönelik bir proje uyguladık. Gene buğday üretimini artırmaya yönelik bu atıl boş kalan arazilerde buğday üretimini artırmaya yönelik projeler uyguladık. Gene yem bitkileri üretimi bizim için son derece önemli. Bu ilçelerimizde yem bitkileri üretimini artırma noktasında korunga ve yonca tohumu desteği vermek suretiyle bu ilçelerimizde yem bitkileri üretimini de artırmaya yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Gene buğdayın atası olarak bilinen Siyez buğdayının Mesudiye ilçemizde üretimini artırmaya yönelik çalışma gerçekleştirdik ve bu noktada uyguladığımız projeyle Üreticilerimize siyez buğdayı tohumluğu desteği verdik ve şu an bu ekilişleri gerçekleştirdik. Son 2 yıl içerisinde yaptığımız bu çalışmalarla patates üreticilerimize de gene yukarı ilçelerimizde tohumluk desteği vermek suretiyle ilimizde patates üretimini sertifikalı tohumluk kullanımında artırmaya yönelik çalışmalar gerçekleştirdik. Mavi yemiş, kokulu üzüm, ahududu, böğürtlen bahçeleri oluşturmaya yönelik projeler uyguladık ve son 2 yıl içerisinde ilimizde 14.000 dekar atıl araziyi üretime kazandırmış olduk. Yani ekilip dikilmeyen 14.000 dekar araziyi üretime kazandırdık. Aynı şekilde fasulye yetiştiriciliğini geliştirmek amacıyla da ilimizde özellikle Akkuş ilçemizde coğrafi işaret tescili almış Akkuş şeker fasulyesinin üretimini artırmaya yönelik de çalışmalar gerçekleştirdik. Bu kapsamda yaptığımız çalışmalar neticesinde Akkuş'ta şeker fasulyesi üretimini de artırdık. Tüm bu çalışmaları yaparken gerek valiliğimizden, gerek Büyükşehir Belediye'mizden, gerekse de ilçelerimizdeki kaymakamlarımızdan ve belediye başkanlarımızdan çok önemli ciddi destekler alıyoruz. El ele verdik, el birliğiyle birlikte neler yapılabileceğini göstermek için çalışıyoruz ve çok güzel projeler, çalışmalar yapıyoruz. Bugün gelinen noktada Ordu tarımda artık üreten, daha çok üreten bir şehir konumuna geldi. İnşallah üretimimiz her geçen gün daha da artacak. Tarım sektörünün ilimiz ekonomisine olan katkısı da her geçen gün daha da artacaktır. Burada su ürünleri konusuna da özellikle bir değinmek istiyorum. Su ürünleri konusunda kafes balıkçılığı yapılan işletmelerde üretim kapasitemizi 5750 tona çıkardık ve bu kafeslerde şu an somon balığı üretimi büyük oranda yapılıyor. 4350 ton somon balığı üretimi gerçekleştiriliyor ve bu üretilen somon balığının büyük bir kısmı yurt dışına ihraç ediliyor ki Japonya ve Rusya'ya bu ihracat gerçekleştiriliyor. Bu da ilimiz ekonomisine oldukça ciddi bir destek katkı sağlıyor. Her geçen gün tarım sektörünün ilimiz ekonomisine olan katkısını artıracağız. Halihazırda şu anki rakamlarla tarım sektörü bitkisel üretimden 6 milyarın üzerinde ekonomiye katkı sağlamaktadır Ordu ilinde. Aynı şekilde hayvansal üretim noktasında da gene 3 milyarın üzerinde su ürünleri ve diğer hayvansal ürünlerle ilimiz ekonomisine 3 milyarın üzerinde bir katkı sağlanmaktadır ki yaklaşık Tarım sektörü bu ilin ekonomisine 9 milyarın üzerinde bir katkı sunmak. Amacımız tarım sektörünün ilin ekonomisine sağladığı bu katkının her geçen gün artırılması, çok çok daha iyi yerlere gelmesidir. Ve atıl durumda kalan hiçbir arazimiz bundan sonra olmasın istiyoruz. Bütün arazilerimizi ekip dikmek suretiyle bu alanlarda üretim gerçekleştirmek istiyoruz. İnşallah bu yolda da emin adımlarla ilerliyoruz. Önümüzdeki süreçte şu an atıl kalan çok az bir arazimiz var. Onları da hububat ve yağ bitkisi, ülkemizin ihtiyacı olan hububat ve yağ bitkisi ekmek suretiyle bu alanlarımızı da tamamen üretime kazandırmış olacağız.